Galatasaray Televizyonu ekranlarından mutlu bayramlar diliyoruz sevgili izleyenler. Aslanlar Yarışıyor'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Peki bugün neredeyiz Alican?
Bugün Aslantepe GS Store'dayız ve GS Store'dan birbirinden güzel hediyeleri yarışmacılarımıza vermek istiyoruz ve yarışmamıza da başlıyoruz. Aslantepe GS Store'da ilk yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Muhammed. Öyle alışveriş yapmaya geldik izinli günümüzde.
Bayram alışverişi mi?
Yani bayram öncesi gelelim dedik.
Peki. Size yarışmamızda 3 soru soracağız. Bu 3 soruyu doğru cevapladığınız takdirde de GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Hazır.
Merve yarışmacımız hazır.
Yarışmamıza hoş geldiniz. Öncelikle Galatasaray'ı yakından takip ediyor musunuz?
Tabii hastasıyız.
Maçlara geliyorsunuz o zaman.
Yani sürekli.
O zaman hazırsanız ben başlıyorum. İlk soru geliyor. Hangi futbolcu Galatasaray altyapısında yetişmemiştir? Ergün Pembe mi, Tugay Kerimoğlu mu?
Ya bu zor oldu. Ergün Pembe.
Son kararınız mı?
Yok, Tugay Kerimoğlu.
Ergün Pembe mi, Tugay Kerimoğlu mu?
Kararsızlık oldu.
Ergün Pembe diyorum.
Ergün Pembe son kararınız.
Evet.
Bakalım Ergün Pembe doğru cevap mı?
Hakan Şükür tayfasıyla beraber gelmedim. O <laughs> öyle.
Tamam, Ergün Pembe son karar.
Evet.
Ben Ergün Pembe'yi kabul ediyorum.
Tamam. Tamam.
Yarışmacımız kararsız kaldı ama Ergün Pembe doğru cevaptı. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. İlk soruyu doğru cevapladınız. Ergün Pembe Zonguldak'ta altyapıda forma giymişti.
Bayağı zor oldu. Aynen.
Forma giymişti, evet.
O zaman ikinci soruya geçelim.
İkinci soruya geçiyorum. Galatasaray'ı Süper Lig'de şampiyon yapmış ilk yabancı teknik direktör kimdir? Toma Keleporovic mi? Brian Biric mi?
Niye böyle zor ya?
Zor mu?
<laughs> Vallahi.
Zor geldi sanırım soru.
Yani güncel değil çok fazla.
Güncel değil, evet. Güncel takip ediyoruz.
Bir bilgi sorusu.
Bilgi sorusu. O zaman buna şey yapalım. B şıkkı diyelim. İşimiz evet.
Brian Biric diyorsunuz.
Evet.
Emin misiniz?
Yok.
<laughs> Çok
<laughs>
Yarışmacımız yine kararsız kaldı.
kararsızsınız.
Son kararınızı alalım, hangisi?
B olsun.
B diyorsunuz.
Evet.
Brian Biric. Çok kararsız kaldınız.
B B.
B.
Evet.
Yani bilmiyorsunuz. Şu an şans.
Yok yok, tamam, madem şans A diyorum ben.
Ama A mı B mi?
A.
Son kararınız
Aklıma geldi A doğru.
A.
Toma Kereparovic.
Tabii tabii.
Bakalım doğru mu?
Doğru doğru. Hatırladım şimdi doğru.
Hatırladınız.
Hı. Bir yerde okumuştum.
Yarışmacımız bir emin olamadı, kararsız kaldı. Şu an emin olduğunu söylüyor.
Bayağı bir
Hatırladığını iddia ediyor.
Son kararını verdi yarışmacımız.
yani doğru olursa emin olmuş gibi yani.
<laughs> O zaman çok fazla bekletmeyelim biz yarışmacımızı. İkinci soruya da doğru cevabı vermeyi başardı.
Tebrikler ve hediye için artık son soru, hazır mısınız?
Son soru.
<laughs> Yakından takip ediyorum demiştim zaten.
<laughs> Evet.
Evet.
Heyecanlı mısınız? Son soru. Bu soruyu bildiğinizde Galatasaray Store'dan sürpriz hediyenin sahibi olacaksınız.
Ya güncel olursa aslında sıkıntı yok da bayağı bir şey oldu.
Güncel sorularımız da oluyor ve
Yani
Tamam.
Galatasaray tarihine ilişkin, yine spora ilişkin bilgi sorularımız da oluyor.
Şans. Artık hangisi denk geldiyse.
O zaman son soru gelsin.
Gelsin.
standart futbol sahasının ölçüleri nedir?
Evet.
105, 105 68 metre mi? 90 55 metre mi? 105 68 mi? 90 55 mi?
105 105 68 evet.
Emin misiniz?
Yani okulda öğrendiğim bir şey bu evet.
Son kararını.
Galatasaray'la ilgili değil.
İlk defa net bir şekilde eminim diyorsunuz.
Net net bu. Hı.
O zaman biz de cevap doğru mu bir bakalım.
Açıklayalım cevabı Merve.
Yarışmacımız üçüncü soruya da doğru cevabı veriyor ve 3'te 3 yaparak Galatasaray Store'dan hediyenin sahibi oluyor.
Tebrik ediyoruz. 3'te 3 yaptınız. GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olursunuz. Size takdim edelim. Duygularınızı alalım.
Yani teşekkür ederim öncelikle hediye için. Güzel bir yarışma, güzel bir düşünce olmuş. Devamını dilerim.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Aslantepe GS Store'da Merve. İlk yarışmacımız böylece GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Aslantepe GS Store'da şimdi de bir başka yarışmacımızla birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Ali Akbayrak. Pendik'te oturuyorum.
İstanbul'da yaşıyorsunuz. Bayram alışverişine mi geldiniz?
Hem bayram alışverişine geldik hem de şu anda kampanyamız var. 3 al 2 öde kampanyası. Ondan yararlanmak için geldik.
Galatasaray'ı yakından takip ediyorsunuz değil mi?
Tabii ki Galatasaray'ı yakından takip ediyorum.
Size 3 soru soracağız. 3 soruya doğru cevap verdiğiniz takdirde Galatasaray Store'dan sürpriz hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Tabii ki hazırım. Zaten yarışmayı GSTV'den takip ediyoruz.
Yani bizleri takip ediyorsunuz. O zaman Alican,
O zaman yarışmamızda ilgisi var yarışmacımızın ve hazırsanız yarışmamıza başlayalım. Başarılar diliyorum. İlk sorunuz geliyor. Euro 2016'daki son maçımızda A Milli Futbol Takımı Çek Cumhuriyeti'ni hangi skorla mağlup etti? 1-0 mı, 2-0 mı?
2-0.
Hızlı bir cevap geldi.
Evet.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Yarışmacımız ilk soruda doğru cevap vermeyi başardı. Tebrik ediyoruz. Hazırsanız ikinci sorunuz geliyor.
Hazırım.
Peki. Galatasaray'ın yeni transferi Serdar Aziz hangi takımdan gelmiştir? Bursaspor mu? Akhisar Belediyespor mu?
Bursaspor. Hazırım, son kararım.
Fazla günceldi.
Yine hızlı bir cevap geldi.
Çok çok güzel geldi sorular.
Güncel bir soruydu. O zaman daha fazla bekletmeden doğru cevabı açıklayalım. Bursaspor doğru cevap olacaktı. Tebrik ediyoruz ve hediye için son soru.
Üçüncü soruyu da aynı şekilde bekliyorum. Güzel olursa çok iyi olur.
Göreceğiz bakalım.
Size kolay sorular geldi.
Heyecanlı mısınız?
Çok değil yani. İki sorudan sonra geçti biraz heyecan.
Bakalım bu soruyu doğru cevaplayabilecek mi yarışmacımız? Sorunuzu soruyorum.
Bekliyorum.
1996 yılında Kadıköy'e Galatasaray bayrağı dikerek Ulubatlı lakabı alan teknik direktör kimdir? Graham Souness, Reinhard Safting.
Graham Souness.
Cevaplar hızlı.
3 soruda da hızlı cevaplar geldi. Kendinden emin yarışmacımız.
Biraz şanslı sanırım ama ona biraz daha kolay sorular denk geldi.
Bilgi soruları ama kolay geldi sanırım. Dediğin gibi Merve, sorular.
Evet, şanslısınız.
O zaman doğru cevabı açıklıyorum. Doğru cevap Graham Souness ve tebrik ediyoruz. GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oluyorsunuz.
Hediyenin sahibi oluyorsunuz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Yani alışverişe hediyeyle başlamak çok güzel oldu. Bütün taraftarlarımızı GS Store'lara bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz bize yarışmamıza katıldığınız için.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Aslantepe GS Store mağazasında ikinci yarışmacımız da GS Store'dan güzel bir hediyeyi kazandı. Merhabalar.
Merhaba.
Alışveriş yapıyorsunuz sanırım.
<laughs> Evet.
Bayram alışverişi mi?
Bayram alışverişi.
Ya kuzenimin ikizleri var, doğum günü. Böyle bir kampanya var. İkisine birden bir taşla iki kuş yapalım dedik.
Size GS Store'dan güzel bir hediye vermek istiyoruz. Yarışmamıza katılır mısınız?
Zor olmayacaksa katılayım.
Sizi şöyle alabilir miyiz?
Aslanlar Yarışıyor takip ediyor musunuz?
İnternet sitenizden bir görmüştüm ama çok şeyim yok, fanatikliğim yok işin açıkçası.
Anladım. Size 3 soru soracağız. 3 soruya doğru cevap verdiğiniz takdirde Galatasaray Store'dan sürpriz hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırım. Güzel hediyeler mi?
Hediyelerimiz güzel.
Hediyelerimiz güzel. Güzel sürpriz hediyeler.
O zaman ben ilk soruya geçiyorum hazırsanız.
Buyurun.
Euro 2016'da ilk golümüzü hangi futbolcu kaydetmiştir? Burak Yılmaz mı? Ozan Tufan mı?
Bu kolay oldu. Burak Yılmaz.
Çok emin yarışmacımız kendisinden.
Hızlı bir cevap geldi. <laughs>
2016'dan bahsediyoruz. Çok kolay.
Çok güncel bir soru oldu.
<laughs> Aynen öyle.
O zaman bakalım doğru mu Burak Yılmaz?
Yarışmacımız ilk soruya Burak Yılmaz diyerek doğru cevap vermeyi başardı. Şimdi
Tebrik ediyoruz. İlk soruyu doğru cevapladınız.
ikinci soruya geçiyorum. Hazır mıyız?
Hazırım.
Heyecanlı mısınız?
Ya işin açıkçası çok sıcak. Kamera ışıklarınız da galiba böyle direkt gelince üstüme daha da sıcak oldu. Biraz da heyecan var tabii.
O zaman ikinci soru geliyor. 2008 ile 2012 yılları arasında oynayan Çek futbolcu kimdir? Harry Kewell mı, Milan Baroş mu? Biraz düşündünüz sanki. İlk soru gibi kolay olmadı.
İlk soruya göre kolay değil sanırım.
Şimdi fanatik olmadığımı söylemiştim. Bir daha alabilir miyim şıkları?
Harry Kewell mı, Milan Baroş mu?
Bunu sallayayım. <laughs>
Şans, bakalım.
Şans.
B.
Milan Baroş diyorsunuz.
Yani emin olmamakla birlikte.
Bakalım doğru cevap mı? Yarışmacımız emin olmadı. Ben bunu böyle sallayayım dedi. <laughs> Ama ikinci soruya da doğru cevap vermeyi başardı. Tebrikler, şanslısınız.
Şans yanınızda oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Golcü oyuncu Milan Baroş cevabı doğru oldu. Doğru cevap oldu. O zaman hediye için son soru.
Son soru.
İnşallah.
Bu soruyu bildiğinizde hediyenin sahibi olacaksınız. Ben o zaman geçiyorum soruya.
Şanslı günümdeyim o zaman.
Bakalım.
<laughs>
Galatasaray'ın 2000 yılında UEFA Kupası'nı kazandığı stadın adı nedir? Parken mi? Anfield mı?
Altıncı hissime güveniyorum şu an. <laughs>
<laughs> Yani
A.
A Parken.
Parken.
Yani altıncı hissime güveniyorum sadece, o kadar. Bir bilgim yok.
Bakalım doğru mu? Yarışmacımız son iki soruya emin olmamakla birlikte cevap verdi ama üçüncü soruyu da doğru bildi ve Galatasaray Store'dan hediyenin sahibi oldu.
Doğru cevapladınız. <laughs> Evet. GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldunuz.
Buyurun.
Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da güzel bir zafere imza atmıştı Galatasaray 2000 yılında. Bu güzel zaferde size hediye kazandırdı. Duygularınızı alalım.
Bu arada bayramda ilk aldığım hediye. Ben hediye almaya gelirken hediye kazandım.
Evet, şanslısınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Galatasaraylıyım ama dediğim gibi çok koyu olmamakla birlikte bu güzel programımız için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi bayramlar da diliyoruz size. Evet, yarışmacımız GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Aslantepe GS Store'da yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi yanımızda bir başka yarışmacımız var. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Ömer Aydemir. Doğma büyüme İstanbulluyum. Tabii ki de hani Türkiye'nin en büyük kulübü olan Galatasaray'ın taraftarıyım. Aynı şekilde devam ediyoruz kulübümüzü desteklemeye.
Bugün alışverişe geldiniz.
Evet, geziyordum. Böyle bir alışverişe geldim. Tabii ki de Aslantepe'yi seçtim. Aslantepe GS Store ürünün de en çok çeşitli olduğu için burayı seçtim.
Yeni sezon ürünlerimiz çıktı. Göz attınız mı onlara? Hepsi birbirinden güzel.
Harika, hepsi harika. Tabii içlerinden seçeceğim işte. Kendime göre olanları alacağım.
Siz seçmeden biz size GS Store'dan güzel bir hediye vermek istiyoruz yarışmamızda.
Harika.
3 soru soracağız. Bu 3 soruyu doğru cevapladığınız takdirde de GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman başlayalım.
Yarışmacımız hazır. O zaman ilk sorunuzu soruyorum.
Biraz heyecanlıyım.
Euro 2016'da Çek Cumhuriyeti'ne Burak Yılmaz'ın attığı golün asistini kim yapmıştır? Emre Mor mu, Selçuk İnan mı?
Emre Mor.
Hızlı bir cevap oldu.
Hızlı bir cevap geldi.
Canavar gibi bir çocuk çünkü mükemmel de bir futbolcu olacak gelecekte ki şu anda öyle gibi görünüyor. Emre Mor.
Yarışmacımız kendinden emin, Emre Mor cevabını verdi.
Emin zaten.
Doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Yarışmacımız ilk soruyu doğru bir şekilde cevapladı. İkinci soru için hazır mısınız?
Hazırım.
Peki. 1998 Dünya Kupası'nda final maçından sonra Galatasaray'a gelen Brezilyalı kaleci kimdir? Feridali Mondragon mu? Claudio Taffarel mi?
Claudio Taffarel. Mondragon Brezilyalı mıydı? Brezilyalı değil gibi geliyor bana çünkü. Yanlış mı?
Bu soruda biraz
Emin misiniz?
Düşünüyorum.
düşündünüz.
Ferit Mondragon mu? Mondragon. Yok, Claudio Taffarel ya. Taffarel eminim bundan.
İlk soru gibi hızlı bir cevap gelmedi.
Taffarel.
Gelmedi ama son kararınız mı?
Taffarel olduğuna eminim. Evet, son kararım.
Bakalım.
Yarışmacımız son kararının Claudio Taffarel olduğunu söyledi. Doğru cevaptı.
Doğru. Çünkü ya şeyde karıştırdım kadar.
Tebrik ediyoruz.
Mondragon sanki Brezilyalı değildi gibi geliyor ama bana.
Mondragon Kolombiyalı kalecimiz.
Doğru, tamam, doğru. Doğru.
Taffarel'den sonra takımımızda görev aldı.
Doğrudur. İkisi de dünyanın en iyi kalecisi gibi geliyor bana yani öyle gibiler.
Elbette. Ve o zaman hediye için son soru. Hazır mısınız?
Son soru. Hazırım.
Bakalım bu soru sizi zorlayacak mı?
Heyecanlı mısınız? Bu soruyu bildiğinizde hediyenin sahibi olacaksınız.
Evet, birazcık titreme var gibi. Heyecanlıyım. <laughs> Tabii ki de çok heyecanlıyım.
O zaman son sorunuzu soruyorum. Balkan Büyükler Şampiyonası'nda 4x100 metrede şampiyon olan atletimiz kimdir?
Eyvah eyvah.
Güncel aslında soru.
Aslında güncel bir soru.
Günceldir, doğru. İsmini duyarsam belki aklıma gelebilir, doğru.
Abdülkadir Gökalp mi? Musa Çakmak.
Musa Çakmak olabilir gibi geliyor bana.
Son kararınız mı?
Emin misiniz?
Ben şıkları tekrar söylüyorum.
Son karar. Bir daha söyleyin siz yine de.
Abdülkadir Gökalp mi? Musa Çakmak.
Musa Çakmak diyorum.
Son kararınız mı?
Musa Çakmak son kararınız.
Son kararım.
Yarışmacımız son kararının Musa Çakmak olduğunu söyledi ama maalesef doğru cevap Abdülkadir Gökalp olacaktı.
Eyvah eyvah.
Son soruda hediye kaçırdınız.
Eyvah eyvah. Olsun. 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 Sağlık olsun.
Yarıştığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Maalesef yarışmacımız GS Store'dan hediyeyi kazanamadı. Aslantepe GS Store'da son yarışmacımızla birlikteyiz. Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Aylin Kurt.
Nerede oturuyorsunuz?
Fransa'da.
Fransa'da oturuyorsunuz. İstanbul'a tatile mi geldiniz?
Evet.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Emrah Kocaöz, İstanbul'da oturuyorum. Galatasaray Store'a misafirlerim geldi. Onları burada gezdirmek istedim.
Bayram alışverişi.
Evet, yani bayram alışverişi.
Aslında tek yarışmacıyla değil, iki yarışmacımız var son bölümümüzde.
İki yarışmacıyla. Evet.
Size 3 tane soru soracağız. 3 soruya doğru cevap verdiğinizde Galatasaray Store'dan sürpriz hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısın?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Fransa'ya belki güzel bir hediyeyle dönmüş olacaksın.
O zaman ben ilk soruya geçiyorum. Euro 2016'da maçlar kaç statta oynanmaktadır? 6 mı, 10 mu? Düşünebilirsin. Evet, siz de yardımcı olabilirsiniz.
Siz de yardımcı olabilirsiniz.
Euro 2016'da.
Şıklarımızı bir daha söyleyelim istersen Merve.
6 mı, 10 mu?
10.
10 diyorsunuz.
Aylin sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Emin değilim, bilmiyorum.
O zaman ben 10 cevabını kabul ediyorum.
Kabul ediyoruz o zaman.
Euro 2016'da maçlar 10 farklı statta oynandı ve birinci soruya yarışmacılarımız doğru cevap verdi.
Tebrik ediyoruz. İlk soruyu doğru cevapladınız.
Tebrik ediyoruz.
İkinci soru gelsin.
İkinci soruya geçiyorum. Galatasaray'ın Ali Sami Yen'deki son golünü hangi futbolcu attı? Colin Kazım mı, Arda Turan mı? Bu Galatasaray'la ilgili bir soru.
Yani bilmen lazım abi.
<laughs>
Arda Turan.
Emin misin?
Kazım mı? İyi düşün. Arda Turan gitti yani Galatasaray.
Ama
Colin Kazım mı?
O zaman
evet, Colin Kazım diyorum.
Son kararınız.
son kararınız Colin Kazım, yarışmacılarımız.
İkinci soruya da doğru cevap vermeyi başardılar.
Tebrik ediyoruz ve hediye için son soru.
Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruyu bildiğinizde hediyenin sahibi olacaksınız. Heyecan var mı Aylin? O zaman soru geliyor. Hollandalı yıldız Wesley Sneijder Galatasaray'a hangi takımdan geldi? Inter mi, Real Madrid mi?
İtalya'da mı? İspanya'da.
Galatasaray'dan önce.
Wesley Sneijder Galatasaray'a hangi takımdan geldi? Inter mi, Real Madrid mi? Galatasaray'dan önce hangi takımdaydı?
İsterseniz ben cevap vereyim bu soruya.
Peki.
Olur.
Peki.
Inter'den geldi.
Inter. Sen kabul ediyor musun bu cevabı? İkiniz de aynı fikirde misiniz?
Evet. <laughs>
O zaman aynı fikirde olduklarına göre Inter cevabı doğru cevap ve yarışmacılarımız Galatasaray Store'dan hediyenin sahibi oluyorlar.
Aynı fikirdeler. GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oluyorlar.
Aylin'cim, hediyeni veriyorum sana. Düşüncelerini, duygularını alabilir miyim?
Çok mutluyum. <laughs>
Fransa'dan geldim bugün Galatasaray Store'a alışveriş yapmak için ama alışverişten önce hediyenin sahibi oldun. Neler hissediyorsun?
Mutluyum. <laughs> Teşekkür ederim.
Mutlusun. Sizin de duygularınızı alalım.
Biz zaten burada olmaktan mutluyuz. Çünkü hepimiz yani kalbimiz Galatasaray için çarpıyor. Yani teşekkür ederiz. Böyle bizim için de güzel oldu. Böyle bir anı oldu yani.
Biz de teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz sizleri.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Aslantepe GS Store'daki son yarışmacımız Aylin Fransa'dan buraya gezmeye gelmişti. Alışveriş yaparken onunla karşılaştık ve 3 soruya doğru cevap vererek Galatasaray Store'dan hediyenin sahibi olmayı başardı. Aslantepe GS Store'da bayram öncesi taraftarlarımıza birbirinden güzel hediyeleri verdik Alican.
Evet, GS Store'da 4 yarışmacımız GS Store'dan güzel hediyelerin sahibi oldu ve tüm ekip arkadaşlarım adına herkesin Ramazan bayramını bir kez daha kutluyoruz. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.